Meclis toplantıları birinci birleşim birinci oturumu açıyorum. Yoklama yapalım.
Tepebaşı Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ataç, Nuray Akçasoy, İbrahim Kökdere, Hasan Tutucu, Hasan Hüseyin Bolat, Erdoğan Aydoğmuş, Hasan Ünal, Mustafa Önder, Ahmet İlker, Ahmet Vural, Fikriye Güven Zaptiye,
Burada. Mazeretli. Mazeretli.
Akın Çamoğlu, Turgut Doğandost, Metin Gündoğdu, Nazan Erşahin, Mustafa Coşu, Fatma Banu Kurt, Zeynep Çetin, Niyazi Çetin, Zehra Zeylan, Yaşar Tepekaya,
Mazeretli. Mazeretli.
Seyfettin Çalışkan, Meliha Çelik, Mustafa Birsen, Orhan Durmuş, Fatih Özata, Neşe Karademir, Mustafa Kavas, Burhan Çifter, Ali İnci, Mehmet Gündoğan, Mustafa Güleryüz, Emre Aydın, Erkan Koca, Zuhal Sezgin, Eyüp Yılmaz, Şener Altun.
Evet, e, Erdoğan Aydoğmuş, Fikriye Güven Zaptiye, Akın Çomoğlu, Yaşar Tepekaya, Orhan Durmuş diyelim. Ha geldi. Ee, Burhan Çifter ve Eyüp Yılmaz'ı mazeretli sayarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemi okuyalım.
Mart ayı meclis toplantıları birinci Birleşim birinci oturuma ait gündem maddeleri. bir. Eskişehir ikinci İdare Mahkemesi'nin iki bin yirmi bire sekiz yüz kırk altı esas ve iki bin yirmi ikiye elli iki sayılı kararı uyarınca Esentepe Mahallesi on bir bin dokuz yüz on altı ada bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parsellerde hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği konusunun görüşülmesi. iki. Şirintepe Mahallesi on beş bin doksan üç, on beş bin doksan dört, on beş bin doksan beş, on beş bin doksan altı ve on beş bin yüz yetmiş altı nolu adalarda bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği konusunun görüşülmesi. üç. Muhtelif mahallelerde yol boyu ticaret teşekkülü belirlenmesi konusunun görüşülmesi. dört. Mülkiyeti belediyemize ait Aşağı Söğütönü Mahallesi'nde bulunan on dokuz bin dört yüz yetmiş üç ada on dört parselde bulunan altmış sekiz virgül doksan üç metrekare hissenin kat karşılığı verilmesi veya satışı konusunun görüşülmesi. beş. Mülkiyeti belediyemize ait Zincirlikuyu Mahallesi üç bin dört yüz on altı ada bir parselin on yıl süre yap işlet devret modeliyle ihale edilmesi konusunun görüşülmesi. altı. iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu ve ilgili yönetmelik gereği evsel katı atık tarife raporunun görüşülmesi. yedi. iki bin yirmi iki yılı gelir tarifesinde güncel Yapılması konusunun görüşülmesi.
Gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, e, ilgili konular, gündem maddeleri komisyonlarda görüşülecek konular. Birinci e, maddenin imar, bir, iki, üç imar, e, dördüncü madde gene imar, beş, altı, yedi Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum.
Evet, uygundur. Ko- Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Bir sonraki meclis.
Ee, arkadaşlar şimdi bir, bir tartışma konusu olmasın. Ee, Cuma günü e, Fikriye Hanım falan rahatsız. Uygun olursa pazartesi günü yapalım. Ee, onu da oylayalım. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar.